Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım kartlarla futbolcu bilmece oynayacağız. Ve şu kartlarla tam şu seri. Peki hangisi De Bruyne? Ama eski yıllardan. Bu mu? Bu mu? 3 saniyeniz var. Bakıyoruz bu diyen. Evet, bakıyoruz bu diyenleri açtım. Bu diyenler doğru. Bakın. Bu diyenler doğru. Ama şöyle sıkıntı var. Bu diyenler yanlış. Ama eski yıllar bu. İyi. Gelelim şimdi bu ikizlere. İlk önce ben bir bakayım. Durduracağım bunu. Evet arkadaşlar, peki hangisi Merih Demiral? Kusura bakmayın. Kuş ötüyor da. Bu arada 3 ayda video çekmiyorum, siz de biliyorsunuzdur. Şu mu diyorsunuz? Bu mu diyorsunuz? Bakalım buna. Yanlış demişler bu diye. Çünkü bu Feyyaz Uçar. Bu da Merih Demiral. Bunlar yeni seri. Tam da bu seri. Hızlı ve tekmeli. Evet, alalım bunları kenara. Şimdi diğer ikizlere geçeceğiz. Durun. Geldik. Geldik. Şimdi hangisi Benzema? Bu mu? Bu mu? Hep bundan başlayalım, bundan başlayacağım. İşte bu Bellingham. Benzema değil. Bu Bellingham açık kalsın. Bu da Benzema. Doğru bildiniz bunu diyenler. Diğer ikizlere geçeceğiz. Durun lütfen. Geldik ikizlerimize. Hangisi Livakovic? Benim takımlı olduğum kişi. Fenerbahçe. Bu mu? Açtım. Eski oyuncumuz Arda Güler. Bu da Livakovic. Bunu diyenler doğru. Şimdi Geldik arkadaşlar. Hangisi Dzeko? Durun biraz. Heh. Hangisi Dzeko? Bu mu? Şu, pardon. Bu mu? Bu mu? Tamam. Bu dediniz değil mi? Cengiz. Bu Cengiz Ünder. Bunu açıyorum. Dzeko. Tam da şurada. Şurada adı da yazıyor. Burada da bunun adı yazıyor. Videomuz bu kadardı. Hepinize pardon. Kendinize iyi bakın. Bay bay.